Evet arkadaşlar, kızlara oyun oynayın demiştim. Bakalım ne yapıyorlar. Kızlar, ne yapıyorsunuz?
İyi. Ben bir tane kapı yapmıştım.
Kapı mı yaptın? Nerenin kapısı bu?
Ee, ben kapısı kardeşim giymesin.
Mutfağının kapısı. Neler var burada bu kadar? Her yer karışmış sanki biraz.
Ben bunu, evet, ben bunu evime götürmem lazım.
Ha, evine bebek arabasına götürüyorsun.
Evet.
Evin mi o senin?
Buraya götürmem lazım.
<laughs> Götür bakalım.
Buraya götüreceğim.
Asel sen ne yapıyorsun? Burada neler var böyle?
Şey anne, sen çok iyi bir fikir buldum.
Hangi fikir?
Biz bunu, bunu çekelim oynayalım, sonra televizyonu bağlayalım.
Zaten şu an çekiyorum.
Tamam o zaman şimdi yapalım. Hmm.
Hmm, tamam o zaman ben sana şey seçeyim.
Hayır anne, ben kendim seçeceğim.
Hayır hayır, öyle seçmeyelim ki haksızlık olmasın.
Böyle mi?
Evet bak nasıl yapacağız biliyor musun?
Anne ya haksız.
Şimdi ilk önce bu kartları böyle ters çevireceğiz. Arkadaşlar bir, bir kutu oyunu. Burası mıknatıslı. Burada kıyafetlerimiz var, saçlarımız var.
Mutlu kıstı kıyafetlerimiz.
Evet anlat oyunu.
Burada hangisi çıkarsa onu yapıyoruz.
Evet bebeklerden hangisi çıkarsa buradaki kıyafetlerden, saçlardan, ayakkabılardan seçiyoruz.
Aa buldum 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 buldum.
Evet şimdi kart seçimi yapalım. Şöyle ben kart...
Ana abla parlasın.
Hayır ne çıkarsa onu yapacağız. Şimdi kart seçimi için bir tane seç bakalım Asel Alya. Bunu mu seçiyorsun? Çevir. En üsttekini aldın direkt. Ha, bu nasıl bir giyinmiş? Gösterim kameramıza. Bence güzel bir seçim olmuş senin için. Çok da zor da değil.
Evet.
Hemen şöyle gösterdiğimize göre Asel başlasın ve hızlıca
Aa buldum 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 buldum. Başladı.
süre başladı. İlk önce Asel Ali yapıyor.
Durun. Durun daha yapışmadı.
Arkadaşlar. Evet devam edelim bakalım. Şimdi Asel Ali.
Başladı mı?
Evet ufak çaplı bir krizden sonra çözdüğümüze göre Asel Ali ilk önce bebeğini yapıyor. Şimdi onun bakalım en uzun sürede kim yapacak?
Ben oraya bak.
Evet bakalım Asel ne kadar hızlı yapacak bunu. Kıyafetlerini tamamlamış. Saç aksesuarı, gözlükler, evet. Fotoğrafımızı da şöyle size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Fotoğrafımız. Birebir aynısını yapıyor. Şu anda bir ne kaldı? Hmm, ayakkabısının teki kalmış. Onun olduğuna emin miyiz? Evet eminmişiz. Varmış ayakkabısının teki.
Bitti.
Evet arkadaşlar. Gayet güzeldi. Şimdi Asel Ali'yi kenara alalım biz. Kartlarımızı tekrar karıştıralım.
Bir dakikada yaptım. Değil mi?
Ne?
Şimdi ben. Kaç dakika yaptım?
Ha, bir dakika falan sürdü, sürmedi. Bakalım şimdi tahmini. Bakacağız. Ahsen Hanım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Karıyorum kağıtları.
Anne ama sen...
Evet. Hangisi? Seç bakalım.
Hmm, bak.
Sen de en üsttekini aldın. Ha, Kızılderili mi çıktı? Gösterelim kameraya. Bakın arkadaşlar, Ahsen'e de bu çıktı.
Yapayım mı?
Şimdi yapması için Ahsen'in de süresini başlatıyoruz bakalım.
Başlattı.
Hadi başlattık Ahsen. Hemen bul.
Buldu mu ya?
Bence Asel sen ona biraz da yardım et.
Anne ya.
Şu siyah, evet orası kopmuş, deforme olmuş.
Aldım. E tamam yapılıyor. Ama yine de takılıyor değil mi?
Evet ama yapılır. Evet takılır. Evet saç aksesuarını buldu.
Tamam.
Çok. Evet Ahsen nizami çalışıyor.
Stop. Yapma yapma.
Hayır, siyahları geri çevirsin Asel.
Evet de ama ben çoraplar.
Evet evet.
Aa bak ayakkabı. Ayakkabısı. Hayır çorap.
Sen bıraksana, kardeşin yapacak.
Adoş. Ay ah bak.
Ahsen sakin olmayı dene.
<laughs>
Oraya atınca yapışıyor değil mi? Mıknatıslı çünkü.
Atlatız.
Evet Ahsen, yapabiliyor musun?
Hayır Ahsen bak.
Evet Ahsen, hızlı olmayı denemelisin. Hadi.
Hızlı.
Evet, pantolonunu koydu. Yukarı koyacaksın, yukarı doğruydu. Bak bel çizgisi var, evet.
Tamam. Tamam.
Tamam, şimdi üstünü de bul.
Ayakkabılarını giyince birazcık kapanıyor zaten değil mi?
İlla ki kapanabilir, evet. Evet Ahsen.
Burada ayakkabısı var. Giydir bakayım. Bak.
Tamam, giydirir o.
Giydir şuraya.
Ahsen sen biraz oyalandın sanki. Çok uzun sürdü seninki. Asel daha hızlı yapmıştı değil mi arkadaşlar?
Dur dur dur. Evet. Çünkü onunki çok azdı.
Ay durun durun durun.
Ahsen ilk önce ayakkabılarını bulup buraya koydu. Niyeyse. Şimdi de üstünü arıyor. Üstü var mı bunun?
Ay dur.
Ahsen. Üstü var mı üstü?
Var. Nerede?
Öyle yaparken saçını düşürmüşsünüz. Evet. Üstünü bulsanıza hadi.
Dur bunu. Sen elleme, sen elleme.
Sen elleme şimdi, Ahsen bulsun.
Ama ayaklarımı şöyle koyayım.
Üstünü bulamadık mı? Şunları, siyahları bir çevirelim bakalım. Ters çevirelim siyahları.
Aa üstü.
Ah.
Hayır, asansör.
Aa, Asel buldun.
Üstü.
Asel, Asel buldu bak, üstünü buldu. Bunu karıştırmaya gerek yok. Bak Asel'in elinde.
Ah. Buldum ben.
Evet. Bakayım.
Bitti. Bitmedi, ayakkabı kaldı.
Evet arkadaşlar, ayakkabılarını da koyarsan tam olacak. Ayakkabılarını buraya ayırmıştı zaten Ahsen.
Al onu. Ay.
Ayakkabılarını buraya ayırmıştı zaten.
Anne bozdu.
<laughs> İnanmıyorum, ne yapmışsın? O kadar uğraşmıştın. Ahsen. Neden öyle yaptın?
Yapayım. Şöyle bir canım. Şöyle o kadar yaptık kişin öyle oldu. Yani hayır ya. Neden koydun şuraya? İlk önce buna koyacağız.
İlk önce pantolonda kararlısın yani. Sen ilk önce pantolonunu mu giyiyorsun evde de? Sonra mı üstünü giyiyorsun?
Evet.
Sonra saçını mı topluyorsun?
Evet.
Sen saçını önce yaptın kızın, üstünü hala giydirmemişsin.
<clears throat> Ne yapayım ya? Ne yapayım?
Burada var zaten, evet. Niye bu kadar atarlısın Ahsen? Biraz sakin olsana.
<laughs> Hadi. Anne Ahsen az kaldı mı?
Evet.
Kaç dakika yaptı?
Ahsen çok uzun sürdü. Zaten videonun tamam neredeyse bununla uğraştık.
Aa, bu çok.
Buyurun Ahsen Hanım.
<laughs>
Bitecek inşallah arkadaşlar.
Buyurun İmran.
Ha, bu uzun video mu oldu?
İmran. Bunu yapar mısınız?
Uzun bir video oluyor yani Ahsen.
Dur ya İmran. Nerede o İmran? İm?
Bulamadım mı hala ayakkabılarını?
Olabilir.
Neyse Ahsen iyice işi ele aldı arkadaşlar. Şöyle ben ona bir el atmadan olmayacak. Ayakkabısını giydir artık da fotoğrafıyla yan yana koyalım çocuğu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ahsen bu zorlu süreci daha da zorlaştırarak tamamladı. Şimdi Asel Alya'da sıra.
Onu ver bana.
Asel Alya, şimdi başka bir kart seçeceğiz. Karıştıracağız. Bırak.
O benim, o benim.
Annem böyle yapıyor.
Evet şimdi.
Ha, ben parlançoyu yaptım.
Benim.
Hayır, onu karıştıracağım ama şimdi. Belki Asel'e de çıkabilir. Şimdi kartlarımızı.
Ben ama parlançoyu yaptım.
Tamam, palyonço sana çıkarsa yaparsın.
Ama çıkmazsa.
Evet Asel Alya Hanım. Buyurun. Hangisini seçmek istersiniz?
Hmm.
Bir tane kart seçin. Bakmadan bakmadan. Evet onu seçtim. Hemen al bakalım. Ne çıktı? Aa, yine aynısı çıktı. O yüzden bunu pas geçiyoruz.
Ama bunu alayım çünkü bunu da elledim.
Ona da mı ellemiştin?
Evet.
Ha, o zaman tamam. İkinci ellediğin olsa
Aa!
Bu çıktı.
olur.
Buldum.
Tamam.
Aa, asla.
Şimdi şöyle bir göstereyim ben yine de takipçilerimiz için. Asel Alya bunu yapıyor ve süresi başladı şu anda arkadaşlar.
Ay havası burada. Hava şeyi eline koyuyor orada.
Hava şeyi mi? Bunun adı sizce hava şeyi mi?
Diyor anne ya ben böyle.
Bunun adı ne Ahsen? Bunun adı ne?
Ee, sıcaklama şey.
Sıcaklama şeyi, hava şeyi.
Anne bakın.
Onun adı yelpaze.
Yapardı. Ay bana bir yapardı alır mısın?
Artık sıcaklar gidiyor ama. Kış geliyor zaten.
Anne ya artık dışarıda çay kesme.
Evet, dışarıda çay sezonu da kapandı. Üzüldün mü?
Yok anne ben
Havalar
Çay
üzülürüm.
soğuyor.
kesme.
Asel bitirmedin mi hala? Sen daha hızlı yapardın aslında anneciğim.
Bitireyim.
Ben daha hızlı yap.
Asel Ali şu an odaklandı bayağı.
<laughs> Anne bir kerecik oldu böyle.
Odaklandığı için
Bakayım. Ay
Hmm.
neye bakacaksın?
nerede?
Bunu yapmaya çalışıyor.
Tokası.
Buna mı bakmak istiyorsun? Ah sen buna bakmak istiyor.
Tokası nerede?
Tokası zaten saçındadır. <laughs> Saçını yapıştırıyoruz ya.
Saçı nerede?
Eksik mi var yoksa? Evet arkadaşlar şöyle bir bakalım. Ben de bir bakayım.
Anne.
Niye?
Ee, yok ki.
He, bunun bazı parçaları eksilmiş. Galiba kaybettiniz.
Aa.
Yenisini almak gerekecek.
Anne o zaman.
Aa, burada işte arkadaşlar. Bakmıyorsunuz ki.
Evet.
Evet arkadaşlar, Asel Alya da hızlı bir şekilde kendi bebeğini tamamladı.
Ama saçları burada değişik görünüyor.
Evet. Şimdi Ahsen bir tane seçecek.
Şimdi ben yap.
Bakalım Ahsen.
Aslan inşallah sana palyaço gelir.
Ahsen'e palyaço gelir inşallah, değil mi? Tamam Ahsen. Kartları karıştırdık. Şimdi seç bakalım. Aa! En üste koymuştum bakacağım seçecek mi diye.
Kelle.
Gerçekten de seçtin. İnanmıyorum.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum, sence nasıl oldu bu?
Aa, nerede diğeri?
Galiba sen baktın ya.
Hayır, ben onu üste koydum.
Bu ne?
Belki Ahsen üsttekini seçerse palyaço istiyordu diye seçsin. O yüzden. Ama gerçekten de şaşırdım yani. Burnun mu akıyor sen? Burnunu silip duruyorsun. Ahsen ilk önce parçaları buraya koyuyor arkadaşlar. Daha sonra yerine takmayı tercih ediyor fotoğrafa bakarak. Fotoğrafı da şöyle yakından gösterelim. Palyaçomuz.
Hı.
Şimdi Ahsen süresi başladı.
Evet.
Bakalım bu sefer Ahsen kısa bir sürede palyaçoyu tamamlayabilecek mi?
Anne dudaklarını da yapacak he.
Ahsen bu sefer ilk önce üstünü çıkardın he.
Anne bir şey diyeceğim, dudaklarını yap.
Evet.
Anne bak sakal.
Altını da giydir, altını da giydir, hemen altını da giydir.
Aslan bir şey diyeceğim ama çok.
Dudaklar nerede?
Aslan.
Dudakları var mı onun?
Evet var.
Ha, hiç görmemiştim. Tak bakalım, hadi tak. Bunu niye takmıyorsun? Evet. Şapkasını da tak, onu da bulmuşsun burada.
Hmm, yok.
Peki.
Dur.
Evet, palyaçonun maskesi eksik arkadaşlar. Maskesi var mı?
Var.
Bakın.
Şuradaki.
Evet, burada, burada var maskesi.
Ha, bunu olsun bu. Şu olsun.
Ama diğerinde yok.
Efendim? Yerinde yok mu?
Aa, iki tane.
O ayakkabı çünkü.
Hayır onlar değil.
Onlar değil. <laughs> Sen alternatif bir maske yapıyor şu an. Olmadı arkadaşlar.
<laughs>
Allah.
Neyse, bu parça kaybolmuş olabilir tabii ki. Çünkü çok küçük bir parça.
Dur bir bulalım.
Bu
Aa, asansör geldi buna.
aklına fikir mi geldi?
Anne bir tane.
Evet.
Şimdi benim sıram anne.
Evet. Ahsen ama bu sefer çok hızlı yaptı.
Hayır, yapış.
Seni geçti.
Yapış.
Birincisinde sen geçmiştin. İkincisinde de Ahsen.
Yapıştıracağız. Yapıştıracağız. Evet. Yapıştırmamız gerek.
İkimiz de zor geçtik birazcık. Ama ben birazcık zor geçtim, Aslan daha çok.
Evet. Bugünlük oyunu kapatalım bence.
Hayır.
Evet.
Bence de kapatalım.
Hayır.
Arkadaşlara ne söylemek istersiniz?
Abone olmayı, tintini basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hayır. Toplamayın bu oyunu. Görüşürüz arkadaşlar. Gene gene oynarız.
Görüşürüz. Bye.
Bye. <laughs> Ne yaparsınız?
Gene gene oynarız.
Kameraya bakarak söyle.
Gene oynarız. Görüşürüz.
Oynamak isterseler ne yapmaları gerekiyor?
Sabah boyu oynamak zorundalar.
<laughs> Oynamak zorundalar. Peki.